Herkese merhaba. Bugün elbise yolculuğumun sonuna geliyorum. Sizinle detaylı bir şekilde paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi de düğmelerini takacağım ve sunumuna geçeceğim. Ee, burada kendi tekniklerim de var. Ee, bir yerden öğrenmiş olduğum değil, kendim bulduğum teknikler. Bir tanesi de ilikle düğmenin tam oturması. Ben iliklerin tam orta noktasından bir toplu iğne batırıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra açıyorum. Düğme açar gibi. Toplu iğneler yerinde kalıyor. O toplu iğnelerin hizasında düğme dikiyorum. Bu şekilde. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Benim için böyle daha pratik oluyor. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve önermeyi unutmayın. Kafanıza takıldığı bir yer varsa yorumlarda buluşalım. Kanalım yeni olduğu için desteklerseniz beni çok sevindirmiş olursunuz. Şimdi düğmemi dikiyorum. İçeriden de birazcık alıyorum iğnemi içeriden iki katın ortasından geçiriyorum ve ipimi kopartıyorum ki ip dışarıda gözükmesin. Düğmemi dikerken de üstten alıyorum. Bağladığım yer düğmenin altında kalsın. Arkadan görünmesi, görünmemesi için. Evet. Siz nasıl buldunuz? Birazdan sunumuna geçeceğim. Bana e, yorumlarda düşüncelerinizi söylerseniz, yazarsanız çok sevinirim.
Kalıbı bana ait. Tasarımı bana ait olan bir elbise. Evet. Gördüğünüz gibi düğmelerde kayma olmuyor bu şekil. Öbür ikisini tamamladım. Şimdi sunuma geçiyoruz. Yeni aldığım mankenimi biliyorsunuz zaten. Şimdi elbisemi, elbiseme nasipmiş ilk gösterim, ilk sunum. Elbisem böyle. Siz nasıl buldunuz? Çok rahat. Çok güzel olmadı mı? Yorumlara bekliyorum sizi. Şimdilik hoşça kalın.